Sizlerle odayı gezdiriyorum. Bakın burası benim rafım böyle. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi bu, burası da Roş'un rafı. Burası Derin'in hurdalarının yeri. Burası Derin'in hurdaları. Hurdaları bunlar. Ve ister misin? Şimdi yeter ya. Bir şeyler yapalım. Ne yapalım? Yorumlara yazın. Başka ne videolar çekelim diye. Aklıma hiçbir şey gelmiyor çünkü.
Benim evimde benim açtı yani herkes her şeyi yapsın gelirsin.
Ben geldim desen ki sen de elin öyle şey diyor, aynı sen de aynıydın.
Arkadaşlar ben düşünüp geliyorum. Arkadaşlar buldum. Elbise, elbiselerimizi göster. Bakın buradaki, şuradaki dolaptaki eşyaları göstereceğim. Hadi şuraya tıklayın ve şuraya tıklayın. Ondan sonra gösterelim. Tıklıyor musunuz? Hadi başlayalım o zaman. Derin derin. Burada bizim pijamalarımız var. Bu çekmecede. Burada Deruş'un şu şey elbiseleri var. Böyle pantolonları. Burada da Derin'in pantolonları var. Burada hep Derin'in yerleri yeri. Şimdi burada kotumuz falan var şöyle. Şöyle pembe bir takım. Böyle. Burada o da bunun üstü. Şöyle bir kotun var Stitch'li. Stitch yazıyor. Başka şurada arkadaşlar hep kotun var. Bakın şu gösterdiğim yerde. Şurası da eşortman yeri. Burada okul eteğim var. Burada da şortlar var. Kapri falan şort. Şurada da etekler var şuralar yerde de. Oraya boyum yetmiyor. O yüzden şuraya alalım. Bakın burada kazaklar var. Şöyle. Şu üstte de kışlıklar var. Şöyle uzun kol pijamalar. Şurada da kışlıklar. Bakın böyle. Ve, hmm. Ve şimdi buraya. Şurada Bakın arkadaşlar, şurada atletler var. Şurada çoraplar, şurada donlar. Burada Derin'in hurdaları var. Benim akıl çantam. Çok ağır ya. Böyle. Bu da benim minik ağır çantam. Hı. Hı. Burası da burada bir şey yok. Tamam. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like, like.